Sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, çilek işiyle uğraşan arkadaşlar çileğe merak sarmışlar. Bu daha önce bir video yayınlamıştık. Çileğimizi dikerken ve hazırlık aşamasında fideler nasıl hazırlanıyor vesaire, bunlardan sonra demiştik ki ikinci partta bunun bakımları, neler yapılması gerekiyor. Birinci elden bunları size aktaracağız. Üçüncü partımızda da çilek pazara kadar, yani kazancı nedir ne değildir, bu işte uğraşılır mı uğraşılmaz mı, bunları aktaracağız. Şu anda çileklerimizin bakımını yapıyoruz. 12 Nisan'da çileklerimizi dikmiştik. Bunu sizinle paylaşmıştık. Çileklerimiz şu anda artık olgunlaşmaya başladı. Ancak çok önemli bir nokta var. Bunu size tek tek şimdi izah edeceğim. Arkadaşlar biz dedik ya, çileği birlikte öğreniyoruz. Neler yapılması gerekiyor veya neler yapılmaması gerekiyor. Bunları şimdi paylaşacağız. Biz zannettik ki çileği hani dikeceğiz, bakımını yapacağız, vakti gelince toplayacağız. Bu şekilde düşünüyorduk. Tabii bu şekilde değil. Örneğin şimdi bu çileğimiz meyvesini verdi. Kızardı. Fakat bizim istediğimiz meyve bu değil. Biz 40-50 gram ağırlığında meyveler bekliyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? İşte dedik bir ayın üzerinde, 1,5 ay oldu bu çileği dikeli. Bir budama yapıyoruz. Esaslı bir budama. Bunları kopartıyoruz. Hiç acımayın. Kopartıyoruz. Buradan en taze bırakıyoruz. Şu göbekte bir sürgün var. Bu şekilde bu çileklerimize bir budama yapıyoruz. Bundan sonraki gelen versiyon daha güçlü gelecek. Biz de bunu tabi danışarak öğreniyoruz. Örneğin yabancı otlarımızı da alıyoruz. Şimdi gübreleme olarak ne veriyorsunuz derseniz onları da söyleyelim. Çiçeklendirici fosfor veriyoruz. 3-18 yani dengeli gübre veriyoruz. Üre azotundan kaçınıyoruz mümkün olduğunca. Başlarda köklendirici verdik. Akabinde 26'lık nitrat sulandırıp eriterek verdik. Şu anda da fosfor <clears throat> ve 3-18 ile devam ediyoruz. Evet, çileklerimiz tam yeşerdi derken ne yaptık? Filmi tekrar başa sardık. Yani daha güzel meyveler alabilmek için. Kolay gelsin Burak Bey.
Teşekkürler Hamza Bey.
Nasıl gidiyor çileğimiz?
Çileğimiz beklentilerimizi karşılamadı daha. Yanlış uygulamalar yaptık.
Evet.
Zararın neresinden dönersek kârdır.
Kârdır. Evet, aynen.
Bu budamayı daha önce yapmamız gerekiyordu. Biraz geç kaldık. Damlamalarımız kaymış yerinden. Damlamalarımızı düzeltiyorum şimdi. Bitki erken çiçeklendiği için direkt meyveye yattı ve kendini büyütemedi. Bu yüzden de meyvelerde istediğimiz irilik, istediğimiz şişkinliğe ulaşamadık. Onun için bu budamayı yapıyoruz. Şu an köklerimiz güçlü. Yeni gelen bitkilerimiz daha büyük meyve, daha güzel çiçek, daha güzel rekolte sağlayacak inşallah.
Bu yeniye geçip geçmediğini, yeni saçak atıp atmadığını nasıl anlayabiliyoruz? Onu da izleyicilerimize net bir şekilde anlatsak.
Çok basit. Şuradan bir tane sökelim. Şu beyaz kökler ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bir de aralardan atıyor böyle bakın. Yeni taze kökler. Diğer kökler daha siyah. Şu gibi mesela. Bunlar yeni kökler. Bu kök yoğunluğunu arttırmaya çalışmamız gerekiyor. Saçakların daha doğrusu.
Evet.
Yeniden dikelim ki <laughs> kurumasın.
Gübreleme olarak neler verdik şu ana kadar? <clears throat> Ben kısaca anlattım ama
Şu ana kadar dengeli diye tabir ettikleri NKP'lerden 3.18 olur, 3.11 olur. Değişik formülasyonları var. Onları kullanabilirler. Yani içeriğinde üre azotu olanlardan olabildiğince kaçınmamız gerekiyor ki bitkiyi çok hızlı büyütüp mantar hastalıklarına şey yapmayalım yani. Öncelik vermeyelim.
sebebiyet vermeyelim.
Sebebiyet vermeyelim.
Evet.
Daha sonracıma çiçeklenmesi için ortası yüksek. Mesela iki su dengeli, bir su ortası yüksek. 15-30-15 gibi veya 10-40-10, 10-52-10 gibi. Yani iki tur dengeli, bir tur çiçeklendirme şeklinde geçiş yapabiliriz. Eğer bitkilerimizin gelişimi çok iyi ise sıvı çiçeklendirmek için sıvı fosforlu gübrelerden alabiliriz.
Daha çok çiçek vermesi için.
Evet. Daha sonra meyve irileşmeye başladığında sonu yüksek gübre de girmek zorunda işin içine. Bu sefer Üçünü mixleyebiliriz veya ikisini mixleyip karışım yapabiliriz. Mesela dengeli artı şişirme yapabiliriz. Yani dengeli artı sonu yüksek şeklinde veya çiçeklendirme artı sonu yüksek şeklinde. Biraz da şişirmeye odaklanmamız gerekiyor. Ve 2 suda bir veya 3 suda bir, haftada bir defa en az olmak şekilde izelement dediklerinden, yaprağın sarılığına göre ayda bir defa, belki 2 defa demir.
Vermemiz gerekiyor.
Bu şekilde bir gübreleme isteklerimizi karşılar. Ama arazi yapısına göre de değişir. Mutlaka dikmeden önce toprak analizi yaptırmaları gerekiyor arkadaşlar.
Ha, toprak çeşidine göre de değişebilir bunlar.
Tabii tabii. Vereceğiniz gübre miktarı, taban gübresi olur. Ne bileyim, atacağın hayvan samrası, hepsi etkili.
Tabii biz burada mümkün olduğunca hayvan gübresi kullanmadık. Doğru mu?
Biz kullanmadık çünkü arazimiz <clears throat> uzun yıllar boyunca boş bir arazi, dinlenmiş bir araziydi. Hayvan gübresinden kaçınmamızın bir diğer sebebi de bu arazi taban suyu çok yüksek. Çok yüksek olmasından dolayı da bizim mantar hastalıkları, kök çürüklüğü, michigenesis, ölü kol hastalığı dedikleri çilekte veya yaprak hastalıklarına da yol açabileceğini düşündüğüm için ben hayvan samrasından kaçındım.
Evet. İşçilik maliyeti nasıl? Yani burası 10 dönüm bir alan. Yani 10.000 metrekare başka bir deyişle. İşçilik maliyeti aman aman bir işçilik maliyeti yok sanırım. Yani ekim dikim hazırlığı hariç.
Şu güne kadar o kadar bir masrafımız olmadı ama bakalım ilerleyen günlerde toplama ve kol atmaya başladığında kol budama işçilik olarak bize büyük bir finansal olarak zora sokacağını düşünüyorum.
Tabii o dönemleri yine çekeceğiz. Sevgili
Evet.
izleyicilerimizle tekrar paylaşacağız. Oldu. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.